Evet arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun aslında bir sene falan olacak nerede çıkalı ama benim için yeni oyun arkadaşlar. İki gündür oynuyorum. E, bu oyunu bilenleriniz vardır. Zaten aranızda belki bilenleriniz vardır arkadaşlar. Bugün ise o meşhur maden yolunda bunu şantiye alanına götüreceğiz arkadaşlar. Madenden şantiyeye gideceğiz. Bu arada da videoyu çekmiş olayım dedim. Çek, video çekeyim dedim. İki gündür zaten buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum. İki gündür şantiye bura falan yapıyorum. Aracımız D A F. Hop. Cıp. Evet. Aks var aracımızda, şöyle indiriliyor. Aksımızı indirelim. Şu lastik, yani şu dönen ikinci lastik arkadaşlar, aks. İçine geçelim. Aracımız, aracımızı çalıştıralım şöyle. Bir dakika. Şunu şöyle atalım. Heh. Şöyle, tamam. Aracımız çalıştı. Arkadaşlar bir özelliğini göstereyim. Pencere açınca ses geliyor. O değil tabi. Pencereyi tam açınca hop, kafa dışarı böyle bakabiliyorsunuz. Güzel değil mi? Ben de beğendim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kapı çaldı. Açmak zorunda kaldım. Kapıyı açmak zorunda kaldım. Camı azıcık kapatalım. İmdatı saldık. Evet, çıkalım maden yolundan. Maden yolundan şantiyeye gidiyoruz D A F'la. Oyun güzel arkadaşlar. Bu yolları hoşuma gitti. Sizlere de göstermek istedim. Arkadaşlar bu, bu yolu neyse. Arkadaşlar bu yolu ben şey e, mon, editte hallederim. Bu yol e, maden yoluyla şantiyenin yolunu yazarım. Siz de o yolu bulup oynayabilirsiniz. Bu yoldan iş bulup oynayabilirsiniz. Yolu yazarım adına. Hadi be D A F. Basıyorum gaza şu an. altmış beş altmış. Arkadaşlar özellikle şu hoşuma gitti bir de. Şöyle toz atması yok mu? Uf, arka görünmüyor tozda. Gerçekçi olmuş yani. Grafiği gerçekçi olmuş. Bu yol zaten güzel arkadaşlar. E, şantiyeye giden yol zaten arkadaşlar şey.
Dönemeçli filan. Bunun yolu da bozuk da oranın yolu bir tık dönemeçli daha bozuk. Daha zor yani. Yolu daha zor oranın. Uyumam lazım. Uyumayacağım yoksa akşam olacak. O yüzden uyumayacağım. Akşam hiç yapamam. Gece gece çok kötü oluyor. Tavsiye etmem yani. Bu arada arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoyu izleyip gitmeyelim lütfen. Bir abone olursanız daha çok video gelecek. Bunu her zaman söyledim. Elimden geldiğince daha çok video gelecek. Özellikle e, Rafadan Tayfa videoları izleniyor ama her zaman da Rafadan Tayfa videosu olmuyor arkadaşlar. Bunu belki severseniz bunu çekeriz. Her zaman Rafadan Tayfa bulmak zor oluyor. Yani olay bulması zor oluyor. Olay yani kendim olay yaratmadığımda hiç de insan yani siz kandırırsın yok. Aile öldü diyorlar. Yok şu zombi öldü diyorlar. Öyle yalan. Sizi kandırmak istemediğimden Rafadan Tayfa Rusya videosu gelmiyor. Yoksa ben ne yapayım? Aile öldü, Kamil uzay öldü diye. Kamil öldü diye ben ne yapayım o zaman? Ama insana kaldır, e, kandırasım gelmiyor. Ben de sevmiyorum öyle öyle. Öyle videoları. O yüzden çekmiyorum. Niye kandırayım ki insanlara? Yok ayrı öyle. Ha, inandım ben de buna. Kurgu. Hepsi kurgu. Bu arada ooo bir dakika. Araçtan inme özelliği de var arkadaşlar. Böyle araçtan inebiliyorsunuz. Aracı göstereyim şöyle daha gösterdim. Burada çalışma var. Şu su deme suda par ah şimdi parlıyor yine belki görürsün. Çok güzel parladı. Bu arada bu ne? Yol düzleme aracı. Şantiye lazım. Evet, yola devam edelim. Bu su birden parlayınca güzel gözüküyor. O yüzden inip bakasım var. Geldi. Çup çup selektör. Vun ya şu görüntüye baksa arka toz yeter zaten böyle dış kameradan. Dış kamerası yeter oyunu. Baksanıza. Gaza bassam üf toz duman arka gözükmüyor. Bu arada da aşağı yuvar, yuvarlanmayalım da. Öyle der ki.
Vallahi küt küt küt. Ben burada aracıya gidelim. Çok vuruyor şu taşlara. Aracı vurdum, man vardı ben e, iki gün önce başladım oyuna zaten. Man kullanıyordum. Bu sefer D A F alayım dedim. Ben videoda D A F sürmüş, o arabasını sürmüş olayım dedim. Manla vuruyordum hep bunları. De şimdi arkadaşlar ben iki yere gidiyorum. Bir şantiye bu buraya. Çünkü en sevdiğim yollar ora. Bura yani. Valla arada giriyorum zaten oyuna. İki gün oldu daha başlayalı bu. Arada giriyorum. Onunla da şantiye bura. O kadar. Başka yollara gitmiyorum. Valla oyun hoşuma gidiyor. Aa, çamurluyor. Oyun hoşuma gidiyor, yalan değil. Allah arabacı küt küt ediyoruz. Valla şantiye yolu arkadaşlar bozuk. Oraya yani ev yapıyorlar. <laughs> Oraya gidip de oturmam, yoldan dolayı oturmam. Ama yolu yaparlarsa oturulur. Onun dışında oturmam o yolda. Siz de göreceksiniz zaten birazdan. Azıcık pencere açalım şöyle. Hop. Maden bu kadardı. Maden çıkışı. Şimdi şantiye yoluna gideceğiz. Burada sola dönüp. Arkadaşlar dün oynuyordum. Dün geceye denk geldim. Dün buranın, bir dakika göstereceğim. Dün buranın girişini bulamadım. Karanlık gece. Buranın girişini bulamadım. O yüzden gündüzü tavsiye ederim. Şimdi sola döneceğiz. Şantiyenin yoluna girmiş olacağız. Evet, asfalta çıktık. Demek ne mümkün, yine toprak yol. Hop. Dayı bekle dayı dayı bekle dayı. Allah belanı vermesin ya. Dayı dayına. Hop. Dur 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 dur. Burayı aldandım. Çok hızlı girdik. Çekeyim detayı. Sürüş kilit. Vur geriye. Geriyi kaldırırım. Kaldıracak. Drift kilitini açtık. Aksı kaldır.
Arkadaşlar valla şöyle kurtarır mı? Kurtardı valla. Vallahi. Aksı indir. Aksı indirebiliriz. Valla arkadaşlar aldandım. De, e, sizden önce yine oynamıştım. Yine aldandım. Oo. İşte o meşhur yola geldik. Şu an arkadaşlar şantiyenin yolu bura. Evet. Buradan şimdi dış kameradan ineceğim sizin için de. Belirli yere kadar içten gitmem lazım. Evet, şimdi dıştan şöyle erkenden azıcık erken çevireceğim direksiyonu. Bu akslı ya, belki daha güzel ineriz. Oo, manla inemedim. Şu lastik aks var ya arkadaşlar, dönen lastik. Bir dakika göstereceğim size. Arkadaşlar şu aks var ya, şu, şu, şu lastik. Bu bu. Heh. Bu lastik sayesinde indik çünkü manda bu lastik yoktu arkadaşlar. İnemiyordum, zor iniyordum. Burada aracı neye al? Yani boşalın. Sal gitsin o derece. Ben yapıyordum hiç. Ah, neye aldım gidiyor araç. Yokuşta bırakacaksınız tabii. O dönüşte bırakırsanız hop gidiyor. Uyumam da gözüm çok karanlık. Dur. Çarpmayayım ben. Arkadaşlar normalde bak şimdi. Şu an hiç gaza basmıyorum. Bak neye aldım? Boşa aldım. Görüyor musun? Sadece frene basıyorum. O da uçmamak için bak. Şu an arkadaşlar kontağı bile kapatayım hatta ses olmasın. Topraksız. Bak. Araç şu an kapalı arkadaşlar kontağı. Allah. Sadece hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Vitesi boşaldım. Al D'ye de alayım. Allah araç çalışmıyor nasıl olsun. Ama N'ye de kalsın. Boş. Aracı salın arkadaşlar. Hiç gaza basmıyor. Sadece fren. O da araç aşağı düşmesin. Ama ben bir tık hızlı gideceğim. O yüzden D'ye al. Azıcık gaza ben hızlı gitmek istediğimden. Normalde boşal vitesi. Kontağı bile kapat, sadece frenle iniyor yani yokuş aşağı. Oldu mu? Allah, araç küt küt vurdu vallahi. Şu aks çok şey yaradı dönmesi ya lastiğin vallahi. Oo güneş çok güzel vurdu. Ah ah şimdi havada uçmak var. Öyle bir oyun bulsam. Mobil baktım da güzel bulamadım. Mixor Flight Simulator iki bin yirmi gibi bilgisayar oyunu gibi. Uçak oyunu bulamadım.
Hop şöyle. Vallahi şantiyenin yolları daha kötü dedim. Maden yolu iyi yine de buraların yolları daha kötü. Buranın yolu daha kötü. Madeninkine yine şükür. Baksana. Yani küçücük yol, araba yolu yapmışlar. Sırf dışarı taşıyor. Oo, gölgeyi kes. Neyse. Gölge de biz gözüküyor. Ha dur. Buradan da şöyle küçülttüm ekranı. Şöyle genişten alalım. Kurtarır mısın be? Hadi be. Hop. Vallahi bu o aks, dönen aks çok işe yarıyor. Hemen indim. Normalde inemiyordum da ben ya. Evet şu an yan yan küt küt aracı kıra kıra gidiyoruz. Aracı kıra kıra gidiyoruz. Aş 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 kırdık aracı. Oyun dondu. Bak geldi. Arada bazen oluyor ya böyle bir iki üç saniye donuyor oyun. Ondan sonra geri geliyor. Bilmiyorum fark edilir mi videoda. Aynadan görüyorsunuz zaten tozu. Dışarı çıksam öleceğiz. Vallahi yollar tır sığmıyor ki yola. Hep topraktan gidiyor. O yüzden biraz da küt küt ediyor. Vallahi tır benim tır. Sıkıntı yok. Şirketin tırı olsa acımam da. Heh, burada az şeye kavuşuyorsunuz. Burada e, şey düzlüğe kavuşuyorsunuz. Of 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 ne güzel duruyor be. Baksana selektörü de çakalım. Çok güzel de araç altı mı vuruyor ne oluyor anlamadım ki. Yoldan dolayı da. Yani şarj bitti, sıkıntı değil. Video zaten bitimine geldik. Şu sağa dönelim.
Zaten gün batımına denk geldik. Nereden gidiyoruz? Şantiyenin oraya, tamam. Şantiyenin oraya bıraktıracağım. Güzel oldu. Şantiyeyi de göster baba. Şurada bir duralım. Yak farları. Arkadaşlar burada çok ses olabilir. Şantiyeyi göstereyim. Burada taş deliyor. Burada kepçe boş ağzı bir şey alıyor, koyuyor. Burada proje yapıyorlar. Bu içeri gidip geliyor el arabasıyla. Bu da kum dolduruyor. Başka çalışan. Bu da tuğla örüyor. Örecek mi? Örmüyormuş. Çimento taşıyormuş. Burada da inşaat akşam olduğundan fazla belli diyor. Burada da bizim D A F. Şantiye alanı böyle yani. Yol valla bu evlere gelecekleri bilmiyorum. Bu yola ben gelmem. Ama yol yüzünden yine almam bu evleri. Neyse şöyle teslim edelim biz. Park etmeye atla. Bakalım yedi seviye, sekiz seviye az kalmış. Aksı kaldır, kontrol kapat, yürüme. Heh. Evet arkadaşlar, tırımız bugün laftı. Şantiye, ay maden şantiyeye geldik. Şantiye alanı böyle. İnşaatlar var. İki, yol, iki yolda benim en sevdiğim, oyunda en sevdiğim yollar zaten şantiye ile maden. Evet arkadaşlar, bir, yine uykumuz geldi. Bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.